Sevgili akrepler, 2020 yılı zorlu bir yıl. Artık geride bırakıyoruz. Artık sırtımızın arkasında bırakıyoruz onu. Önümüze bakacağız, önümüzle ilerleyeceğiz. Peki ne yaptık, ne yaşadık 2020 yılı boyunca? Daha çok kendinizi ifade etmek konularında çok zorlu bir yıl yaşadığınızı düşünüyorum. Yani ifade ettiğiniz şeyi tekrar tekrar insanlara söylemek zorunda kalmak. Yakın çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz, komşuluklarınız, çevreniz, muhitiniz, kuzenleriniz, yeğenleriniz, kardeşleriniz, bu alanlarda zorlandığınız bir yıl yaşamış olabilirsiniz. Kardeş dediğiniz insanların yeniden hayatınıza değiştiği durumlar söz konusu olabilir. Sevdiklerinizin hayatının, çevresinin değişimine şahit olmuş olabilirsiniz. Özellikle onların hayatındaki farklı alanlar. Bak ben sana dememiş miydim bu sana kötülük yapacaktı. Aha da buyur, 2020 yılı senin hayatına güzel bir eğitim öğretim alanı sundu bu alanlarda dediğiniz zamanlara da şahitlik etmiş olabilirsiniz. Tabii diğer yandan destek enerjisi görmek istediğiniz insanlar tarafından da kösteklendiğiniz de bir yıl olma ihtimali çok çok söz konusu. Fakat artık kimle neyi nasıl konuşacağımızı, neyi paylaşacağımızı çok iyi bildiğimizi düşünüyorum. Yani bu alanlar boşu boşuna gelmedi, bu sıkıntıları boşu boşuna çekmedik. Artık bundan sonrasında neyi nasıl, ne şekilde idare edeceğimizi biliyoruz. Bu bilinç haliyle ilerleyeceğiz. Bu yıl ise daha çok sınavlarımız aile ve yuva hanesi üzerinden gelecek. Yani bazı alanlarda keskin kararlar vermeniz gereken bir yıl geliyor. Belki taşınmanız gerekiyordu ama ailenizin sorumlulukları, ailede baktığınız kişiler, yükümlülükleriniz, kendi hayatınızdaki mahrem alanlarınıza bir türlü yer açamıyordunuz. İşte bu yıl bunlarla uğraşmanız gerekecek. Kökten komplike kendinizi değiştirmek zorunda kalacaksınız. Kilo problemleriniz varsa artık onları bitirmek, kökünden atmak. Sağlık problemleriniz varsa artık bunları kökünden temizlemek, arındırmak, şifalandırmak. Mahrem alanlarınızla ilgili sınırlar ve engeller koyamıyorsanız hayatınıza, hani ben dur şurada bir keyfime bakayım, bir kendi kafamı, sesini dinleyeyim, kendi iç sesimi dinleyeyim dediğiniz alanlara müdahale eden her kim varsa artık onlarla birlikte sınırlarınızı çekmeye, tamam artık yeter dediğiniz bir zaman getirecek, gösterecek bize. Zorlu bir yıl pek tabii ki, çünkü hava yılı, su ile hava biraz birbirini zorlar. Ayrıca bu konularla ilgili şöyle de bir durum söz konusu. Kendi hayatınızda sabite kurduğunuz alanlarla ilgili de zorlanmalar yaratacak. Fakat bizler antisya kullanıyoruz. Birbirine yansıyan burçlar. Yani kova yılı dediğimiz bu yıllar sizin hayatınızı aslında çok da destekleyecek. Çünkü sizin dilinizden konuşmaya başlayacak bir evren modeliyle karşı karşıya kalacağız. 2022 yılı, yani bir sonraki yıl sizin burcunuzda gerçekleşecek tutulmalar olacak. Onun için bu yıl sizin adınıza bir geçiş yılı diyebilirim. Bu yıl Kendi normlarınızı, kendi temellerinizi oturtmazsanız 2022'de çok zorlanırız. Onun için bu yıl yapmamız gereken her ne varsa keskinlikle yapmamız gerekiyor ama akrep sonuna kadar gider. Yani kolay kolay bir yanıt veremez. Kolay kolay bir adım atamaz. Sonuna kadar bekler, sonuna kadar gider, artık hiç olmayacaksa da siler, orayı destroy eder, yıkar, bir daha asla geriye de dönmez. Böyle bir yapınız var. İçinizde netlik arayışı içerisindesiniz ama bu yıl biraz daha bunu ekarte edeceğiz. Yani sonucunu bildiğiniz şeyleri bile bile lades dediğiniz alanları tekrar bir düzenleme alanına sokmamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili sembol çalıştıracağız. Size faydalı olacak sembolü yine kendiniz üreteceksiniz. Bunu üretebilmeniz için ilk girişte paylaştığım lütfen örneklerden bakın. Hani Jüpiter ve Satürn'ü bir arada kullanacağımız bir sembol çıkartacağız. Bunu dördüncü evinizde, aile yuvahanenizde, en mahrem alanlarınızda, yani yatak odanızda olabilir. Kimsenin girmesine izin vermediğiniz bir oda varsa orada olabilir. Kendinizi iç dünyanızda, mahrem alanınızda nerede hissediyorsanız burada kullanın isterim. Hani misafirlerin geldiği alanlar değil de evinizin iç yüzeyinde, size ait olan yerlerinde bu sembolü kullanabilirsiniz. Nasıl bir sembol yaratacaksınız? Dediğim gibi ilk girişi biraz dinleyip izleyebilirsiniz ama burada da kitapta da belirttim ben. Buradan böyle kendinize örnek çıkartabilirsiniz. Mesela Satürn 4. evle ilgili örneklerimi vermişim. Mesela demişim ki burada antika eşyalar evinizde bulundurmanız, odunsu ahşap binalar içerisinde yaşamak ya da yaşlı aile üyeleriyle ortak evi paylaşmak. Bu sembolleri çalıştırabilir demişim mesela. Çok ilginç değil mi? Jüpiter'de de aynı etki var. Yanına çünkü Jüpiter'i de koymamız gerekiyor. Jüpiter'i de 4. evinizde yaşayacağınız için Jüpiter 4. evle ilgili semboliklerimde ne demişim? Mesela demişim ki büyük eşyalar almak evinizde, büyük tablolar mesela gibi. Ya da seyahat kültür dergileri, kitapları ya da haritaları bulundurmak sizi mutlu kılacak demişim. Mesela eski seyahat dergilerini toplamak. Bu da olabilir. Yani illaki çünkü Satürn demek eski demektir. Yani tedavülden kalkmış eski dergileri böyle bir araştırmak, oralarda neler olmuş, teknoloji dergilerini tekrar okumak. Bunları böyle evinizde bir köşe yapıp o alanda biraz daha geçmişe yönelik hayatınızı doyuracak, besleyecek, çocukluğunuza şahit olan bilgiler, yazılar, yayınlar, Tombix'ler, Texas'lar, ne bileyim böyle şeyler yani bu alanları ortaya çıkartmakla ilgili de kendi sembollerinizi yaratabilir. Böyle bir dergilik, bir gazetelik, bir araştırma köşesi yapabilirsiniz kendi hayatınızda. Yine tabii aile ve yuva haneleri, eski geçmiş kökler, kökenler, buralarla uğraşacaksınız gibi bir durum söz konusu. Onun için görev ve sorumluluklardan, evin görev ve sorumluluklarından kaçamayacağımız için bunları bir plan ve projeye oturtmak zorundayız bu yıl. Yani planlar yapalım, bloklar yapalım. Evin sorumlulukları varsa ve evin içinde yaşayan siz haricinde başka insanlar varsa onlarla ilgili bu sorumlulukları da henüz daha yılın başındayken Ocak ayı itibariyle bunları yapmaya çalışalım diyeceğim. Gelin bir de bakalım böyle aylık aylık neler olacak. Mesela Ocak ayı ilk giriş Bir kere hani sağlık problemleri ve sağlık sıkıntıları yaşadığınız alanlar artık ekarte oluyor. Çalışma ortamı hanenizde çok celalli, çok sıkıntılı durumlar yaşamış olabilirsiniz. Adaletsiz tutumlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Çok böyle yargılı insanların o yargılarıyla çok uğraşmış olabilirsiniz son 6 ay boyunca. Ama Ocak ayı itibariyle, bilhassa 7 Ocak itibariyle Mars artık buradan çıkıyor. Yani artık kendinizi daha doğru bir şekilde ifade edeceğiniz alanlar bulacaksınız. Öte yandan aşk, ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, ortak gelirler, ortak kazançlar, bu alanlarla ilgili de yeni yaptırımlar, yeni süreçler elde edebilmenizle ilgili de olumlu potansiyeller elde edeceksiniz. Kendi hayatınızı bu alanlarda ön plana taşımak sizi mutlu edecek. Şubat ayına geldiğimiz zaman ise ortak ve müşterek kazançlarla ilgileneceğiniz bir zaman başlıyor hayatınızda. Özellikle burada aile üyelerinin yatırımları, paraları, birlikte insanlarla hani yatırım ve mevki yaptığınız alanlar, bu alanlarla ilgili biraz zorlanabilirsiniz. Yani tüm zamana yayılan zaten Uranüs ve bu Satürn karesi sizi bu alanlarda etkileyecek. Yani taşınmak zorundaysanız, dediğim gibi kökten bir şeyleri değiştirmek zorundaysanız, arkadaşlık ilişkileriniz, evliliğiniz, hayatınız, bunlar kökten değişimlere kucak açacak bu alanlarda. Değişimler her zaman sancılı ve kötüdür, bilhassa akrep için, ama akrep dönüşümü iyi bilir, iyi kucaklar ve bu alanda dediğim gibi toplum sizin dilinizden konuşacağı için insanların kibirli hallerinin yavaş yavaş onlardan uzaklaştığına şahitlik edebilirsiniz. Onun için Şubat ayı yeni arkadaşlıklara, yeni dostluklara, yeni ilişkilere yelken açabileceğiniz olumlu bir zaman olarak da gelebilir. Mart ayına geldiğimiz zaman ise biraz hani burada Kasım'dan beri hayatınızda süren işte ameliyat olmanız gerekiyorsa ameliyatlar çıkabilir. Krediler, borçlar, ödeneklerle ilgili artık bir şeylerin tamamlanması etkisine girebilirsiniz. Para çekimi yapmak istiyorsanız, bir kredi başvurusu yapmak istiyorsanız Mart ayı bu tarihler için ön plana çıkacak. Kendi hayatınızı biraz daha maddi düzen ve maddi alışverişler üzerinde yoğunlaştıracağınız bir Mart ayı sizi bekliyor. Nisan ayına geldiğimiz zaman ise hastalıklara biraz dikkat edeceğiz. Evcil hayvan sahibi olabiliriz. Çalışma alanlarımız, ortamlarımız değişebilir. Yeni değişik alanlar çıkartabiliriz. Daha tutkuyla paylaşabileceğimiz, tutkuyla çalışabileceğimiz alanlara doğru yönlendirecek Nisan ayı bizi. Biraz fazla sorumluluk çıkabilir ve aniden gelebilir. Bunları hesaba katmadan Nisan ayında hani bir anda ya ben tatil yapacaktım, bir şey yapacaktım, ne oldu? Bir anda işim yoğunlaştı, bir şeyler oldu diyebilirsiniz. Nisan biraz koşuşturmacalı geçecek. Aşk ve ilişkiler hususunda da biraz ön yargılarla tekrar mücadele edebilirsiniz ama Nisan ayını bir atlattık mı Mayıs ve Haziran çok daha net gelecek, daha güzel gelecek. Haziran'da zaten tutulmamız var. Ama Mayıs sizi özellikle parasal anlamda mutlu edecek bir ay tutulması yaşayacağız. Bu ay tutulmasıyla artık maddi anlamda bir şeylerde bitiş yaşamanız gerekecek.
Elinizden çıkartamadığınız uzun zamandır bir yatırımınız varsa, satışa sürüklemek istiyorsanız, bir türlü satamadığınız işte eviniz, arabanız, bir şeyiniz varsa bunları artık satışa çıkartabilirsiniz Mayıs ayında. Herhangi bir şey yoksa eğitimler alabilir ve bunları nasıl paraya dönüştüreceğinizle ilgili bir yöntem geliştirebilirsiniz. Diğer yandan sertifika durumlarına artık yeni bir şeyler başlatayım bari hayatımda dediğiniz, biraz zorunlu ama biraz da buna teşvik edici umutlarınızla birlikte ilerleyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Kendi hayatınızı yurt dışı, il dışı, yabancı kaynaklara açabilirsiniz, özellikle maddi alanlarda. Sosyal medya kanallarını Mayıs ayı boyunca daha fazla, daha net bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar da söz konusu olacak. Ve buradaki yaptığınız bütün yatırımlar Aralık ayında da dönüşler almaya başlayacak. Yani Mayıs'ta bitişler var ama bu bitişleri iyi değerlendirirsek Aralık ayında da maddi konularda başlangıçlar yaratabilmeniz için de yeni güzel bir tutulma gelecek ve iyi hissettirecek sizi. Ama sizin asıl tutulmanız Kasım ayında geliyor. Tam karşıt evinizde. Buradaki Kasım ayında 19 Kasım'da 27 derece Boğa burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. O dönemler geldiğinde de zaten ben kamera karşısına geçerim. Hiç merak etmeyin. Tabii bunların hepsi genel etkiler. En nihayetinde sizler kendi hayatınıza ait bilgileri alabilmek için hani doktorunuza başvurun diyorlar ya. <laughs> Onun için astroloğunuza başvurun. Yani bana da gelebilirsiniz. Açarız, çizeriz, bakarız, ederiz. Bunları daha net bir şekilde değerlendiririz. Fakat burada Kasım ayı özellikle tam karşıt evinizde artık tutulmaların başlayacağı zamanlar geliyor. 2022'ye de sizi hazırlayacak. Onun için aşk, ilişkiler, sadakat, tutku, bağlılık, bir yerde somut değerler elde etmeler, bunların ön plana çıkacağı önemli zamanlar yaşayacaksınız. Teklifler, kendi hayatınızda toplum içine çıkmak istediğiniz alanlar, artık ben sesimi duyurayım istediğiniz alanlar, evliyseniz evli olduğunuz kişi, yani eşinizin ailesi, eşinizin hayatıyla ilgili değişimler, ortak görüşleri paylaştığınız alanlar. Bunların hepsinde faydalı, avantajlı süreçler geliyor. Tabii ay tutulması burada biraz sancılı geçebilir. Bir şeyi bitirmek zorunda kalabilirsiniz burada. Ama yeniye yer açmak için bir şeyi de bitirmeniz gerekiyor. En başta dediğim şeyi tekrar hatırlayın sevgili akrepler. Bu yıl sonuna kadar bir şeyi bitirmek için beklemememiz gerekiyor. Çünkü doğadaki akrepler hep verdiğim örnektir bu akrep burcuna dair. Yani kavanozdaki akrebi düşünün. 40 gün aç susuz yaşıyor kavanozun içinde. Ne zaman ki yiyeceğin içeceğin gelmediğini görüyor. Kendi zehriyle kendini sokup öldürüyor. Yani o kadar net kararlar veriyor ama o kararı verene kadar da sonuna kadar sabrediyor. İşte bu yıl sonuna kadar sabretmeden zaten sizin sezgiler kuvvetli. Zaten hani neyin nereye doğru gittiğini görüyorsunuz. Artık net kararlarınızı verip kendi canınızı bu kadar fazla, çünkü şimdi de aynı şekilde yine acı çekiyorsunuz. O zaman geldiği zaman da bir şey değişmeyecek belli ki. Bizim yeniye yer açmamız lazım. 2022 yılı çok dolu dolu geliyor ve sizle çok konuşacağız bir sonraki yıl. Onun için 2021 yılını bu ara geçiş, ara basamağı iyi değerlendirmemiz lazım. İş başarıları çok fazla var. Dediğim gibi bu ayları iyi değerlendirin.
Bir tek Eylül ve Ekim aylarında retrolu bir zaman yaşayacaksınız. Ağustos çok destekli. Ağustos ayında kesinlikle arkadaşlarınızla iletişime geçin. Dernekler, kulüpler, sosyallik, evlenen insanları alın altınızı takın gidin, boy gösterin, sosyal çevreleriniz, sosyal alanlar, buraları ön plana çıkartın. Sağlık kampları, sağlık yürüyüşleri, bununla ilgili yeni böyle akıl sağlığı da olan yeni insanlar elde edebilirsiniz. Yani Ağustos bu konuda çok güçlü gelecek. Eylül ve Ekim ise inzivaya çekilmeniz gereken zaman. Orada biraz retrolar da var. Hani böyle gizli aşklar, içinizi dökemediğiniz alanlar, bunlarla ilgili bir köpürtecek hayat sizi. Hani gizlediğiniz, sakladığınız yasaklı durumlar, bir şeyler söz konusuysa Eylül-Ekim ayı bu konuda biraz zararlı çalışabilir. Kendini biraz daha bu alanlarda ön plana çıkartabilir. Yani korkulu rüyalarımız, kabuslarımız olmasın diye daha inzivai çalışmak, olmuyorsa zorlamamak, ya biz o kadar plan yapmıştık, program yapmıştık, hani gidecektik, hani bunları yapacaktık demek yerine olmuyorsa zorlamayayım, hani akışına bırakayım dediğimiz bir zaman geçirmeniz gerekiyor Eylül ve Ekim aylarında. Ağustos'ta dediğim gibi daha çok arkadaşlık ilişkilerinden de destekleneceksiniz. Eylül, Ekim böyle. Kasım'da zaten sizi yeni yıla hazırlayacak ve bu alanlar sizde ön plana çıkacak. İlk girişte yine söylediğim gibi gezegenlerin asaletli olduğu zamanları da takip edebilirsiniz. Bilhassa sizin gezegeniniz Mars gezegeni. Yani eylem ve ataklara geçmek hususunda kararlarınızı karşı tarafa yaptırım anlamında, o içsel cesareti bulmak anlamında da Mars gezegeninin asaletli olduğu tarihleri paylaştım videonun başında. Onları da tekrar izleyip kendi hayatınızı yeniden programlayabilirsiniz sevgili akrepler. Şifa olsun diyorum. Güzel bir yıl diliyorum. 2021 yılı bol bol güzel güzel geliyor. 2022'de daha çok konuşacağız. Ama 2021 yılı bu konuda güzel etkilerle, artık cebinizde de böyle bir video var. Bu videoyla da iyi bir şekilde değerlendireceğinizi düşünüyorum akrepler. 2020 yılında birlikteysek teşekkür ediyorum. 2021'de de birlikte olmak dileğiyle diyorum. 2000 yeni tanıştıysak da 2021 yılında birlikte olmak dileğiyle yeni güzel videolarla, yeni gündem paylaşımlarıyla, yazılarla, yayınlarla, kitaplarla buluşmak ümidiyle diyorum. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.